yirmi üç Nisan. Bugün de bayrağım daha şanlı dalgalandı. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın Ankara'nın bağında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uykulayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inan.
üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Çok yaşa yirmi üç Nisan.
Şu dünyadaki en soylu kişi.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere. Bu günleri verene. Bizim için harcanan. Boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim, ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun.
Yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, binleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Türk'ün sırma saçar. Altın sırma saçar. Düşmana yer bir kaçar. Onun düşmana yer bir kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Mücevher Paşa. Yaşa Mustafa Paşa yaşa. Adın yazılacak Mücevher Paşa.